Evet arkadaşlar, oltamıza bir balık vurdu. Sinan arkadaşımıza çektiriyoruz. Size güzel bir görüntü sağlayacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah değil mi?
Bu mu?
Mehmet, attın mı onları?
Üstüne mi geldi kanka?
Balık geldi burada ya.
Gelmedi gelmedi. Buraya mı taktın?
Ya atmadım la. Ta oraya gitmiş la bak. Abi şey ne? Abi bot, bot nereye gitti? Zaten bir yok.
Ben anlamam ki. O geliyor zaten kanka.
Geliyor geliyor geldi saat. Abi bot giydin mi?
Yok. Ne?
Kepçeyi alıyor musun?
Ben şimdi şuraya geç, şuraya geçmen lazım. Şuraya geç, geç.
Lan ne lan bu?
Nasıl ne?
İsrail mi amına koyayım?
Ne İsrail'i lan? Kocaman sazan sapsarı.
Ne bileyim amına.
İsrail, İsrail bunu böyle çekebilir mi ya?
Kanki yavaş dur yavaş kanki dur.
Dur Mehmet, sen oynatma.
Keşke şey giyseydim amına giyseydim ya.
Yok yok yok, orası iyi iyi. Bekle orada.
İyi, iyi de abi.
Çek Sinan, çek. Kaldır.
İsrail mi?
Yok yok.
Dur abi. Dur abi.
İsrail o ya.
Yok oradan değil abi, şuradan.
Mehmet al.
Ne abi?
Aradan aradan. Aradan çıkar abi.
Çıkaracağım çıkaracağım da. Dur abi sen tut şunu iki dakika.
Ver bakayım bana.
Tut abi.
Al abi.
Hadi rast gelsin. Hadi rast gelsin.
Al kıyıya.
Şu yemi gösterme abi. Burası abi burası. Mehmet burayı çözdü. Mehmet buradan iyi balık alıyor. Tamam. Şimdi peş peşe yapıştıracak izle.
Hadi balığı çıkar abi, al elini.
Elime mi? Elime almama gerek yok Mustafa.
Oha be.
İyi oturmuş değil mi? Efendim?
Yemi dökmeyi unut.
Yemleri dökmedin mi? İyi hayırlısı.
Abi bu balık önce heyecana gel geldi bana.
Eline mi vurdu iğneyi?
He?
Mehmet.
He.
Çıkmıyor lan bu, nasıl oturmuş bunun ağzına lan?
Dur dur dur. Ben gidip bakacağım. Dur. Alt dudaktan mı girmiş lan?
Of fena girmiş ki.
Çık çık ben bakayım mı?
Tamam yukarı doğru it abi.
Abi çıkmıyor diyorum sana ya.
Hı, çıktı işte.
Fazla büyük değilmiş o kadar ama. Bu ne? Büyük.
Fazla büyük değil. iki kilo, iki buçuk kilo.
Olsun. Çifte yapmış olduk.
Siftahımız mı bu?
Çifte oldu abi.
Hadi hayırlısı.
İyi çekimler yapacağız inşallah.
Büyükleri gelir inşallah.
Evet Mustafa.
Evet arkadaş. Mehmet arkadaşım gel bakalım yanımıza. İnşallah üçümüzü bir alırız şöyle.
Alırız alırız.
Alırız alırız.
Evet. Üçlü yine balığı aldı.
Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı.
Hadi rast gelsin.
Evet arkadaşlar, Mehmet arkadaşımız botta şu anda balığı almaya çalışıyor. Dur bakalım alabilecek mi?
Ha bunu da çekiyor.
Bırak onu, aç gitsin.
Onu aç, boş aç. Aha. Zıpladı balık, görüyorsunuz.
Oltayı toplasaydı.
Aldı mı?
Alamadı.
Buraya gel.
Boşa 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 salonu.
Keşke ben de bilseydim ya.
He.
<coughs> Mehmet kaçırmaz, alır onu ya.
He?
Alır onu, kaçırmaz.
Ya ben kepi nasıl unuttum ben?
Haydi koçum al şu balığı. Balığı buradan görüyoruz ha. <laughs> Aha aldı. Aldı, helalım var. He helalım var, helalım, hadi bakayım.
Şuna da baksana. Emo. Yoltaya da baksana.
Tamam işte onunla beraber abi. Sen sar onu, gelir o şimdi.
Yok şeye, Metin'e şeyin arasına geçmiş. Alarm o şey plastik şeyleri var ya. O da geri kalmış. Metin'e gevşekti zaten ben geldiğimde. Acaba balık vurunca dolaş şeysi gezdi mi o da?
Ya balık geri geldi diyor.
Balık vurmuş, o bir oltaya dolaştırmış. Gezmiş abi. Geç kalmış.
Tamam.
İğneyi kaskalarsın eline.
Klipsten çıkarsa.
Şu şeyler var ya bak şu alarm şeyler bak. Şuraya girince bu hep geri duruyor. Anladın mı?
Hmm. Ötmemiş.
Örtmemiş hiç.
Evet arkadaşlar, Mehmet arkadaşım balığı aldı. Şu an geliyor. Çekimimize devam ediyoruz. <coughs> Gel öyle gel.
Ya öyle geçsin ya böyle gelsin abi.
Böyle gel böyle. Gel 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 gel. Al abi oturayı.
Abi.
Kaldır.
Ne abi? Seni, seni, seni şu şeyi parçalamak zorunda kaldım takımı. Ki, çünkü, çünkü dolanmıştı şeye. Ne derler senin.
Balığı da al abi.
Ana, ana, dur lan. Her tarafıma girip girdi sürdü. Olta nerede? Dur, dur abi. Oltanın şu üstüne. Ulan var ya.
Öbürüne takılmış değil mi?
He, öteki at şey yapma, gelmiyor abi. Ne takılmış ki? Hayır hep diyor. Hayır, şunu bir al abi. Şu şekilde. Ben çıkmam lazım abi.
Sen çık, sen çık.
Ben çıkmazsam. Benim daha öteki takım da burada abi. Çıkardım onu getirdim. Yoksa
Oltayı, kepçeyi kurtar oltadan.
dur şöyle yapayım ha.
Bak oltanın içine girmiş.
Tam biliyorum biliyorum da.
Oo, balık da güzelmiş, fena değilmiş. Tebrikler Mehmetciğim.
Ben abi böyle böyle alırım balığı. Tek, tek başıma alırım.
Evet arkadaşlar, balığımızı görüyorsunuz.
Abi. Ya öldüm bir tek kepçe de ağır.
Alsana eline Mehmet.
Yok yok boş ver ya elim.
Al da bir şey.
Ben sen çekeyim al. Al ben sen çekeyim hadi. Evet Mustafa abi.
Evet, balığı kaldırmak bize kaldı. Mehmet arkadaşımız gitti, aldı geldi. Video çekimini de biz yaptık.
Fazla da fazla da kaldırma. <laughs>
Ah, görüyorsunuz aşağı yukarı bir iki buçuk üç kiloluk bir balık. Herkese saygılar. Kapatabilirsin abi. Üste bastım.